Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugünkü videomuz arkadaşlar şöyle göstereyim. Güzel modefiye yapan kazanır ilk seri arkadaşlar ve güzel güzel top, e, arabalarımız var. İlk başta Mete'yi puanlayacağız. İlk ben puanlıyorum. Şöyle yazayım. Şimdi şöyle Mete'nin Tofaşı arkadaşlar. Bize Tofaş kalptir. Güzelce modefiye etmiş. Bu sefer arkadaşlar bunların hepsi kendileri modefiye etti. Yani başkalarından alma getirmedik buraya. Ee, ben Mete'ye sekiz verdim. Yok sekiz, bir dakika, adaletli olsun. Yazamadım. Tamam. Şimdi kim puanlasın, kim puanlasın, bakalım bakalım. <laughs> Kanka düştüm. Düzgünce yanaştırmadın. Şaka şaka. Neyse ben altı veriyorum dedi. Bir dakika ben bunları bir e, kenara yazayım bir dakika arkadaşlar. Bir dakika şimdi. E, benden yedi, şeyden altı. Tamam. Şimdi gelelim. Kim puanlasın? Hyper. Hyper. Biraz uzun olabilir arkadaşlar. Kusura bakma. Bakmayın. Hyper puanlasın. Kaç dedi? Hyper'dan sekiz hemen yazıyorum. Yazdığım şeyi kaybettim derken buldum. Tamam. Hyper'dan sekiz geldi. Tamam. Okey. Tamam. Şimdi başka kim e, yapsın? Hyper yaptı. A P. A P e, kardeşimiz yapsın. Puanlamasını altı dedi. Hemen yazalım kenara. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu ilk serimiz biraz e, kötü olabilir ama kusura bakmayın. Puma cevapladı mı lan? Puma cevaplamadı değil mi?
Şimdiki Puma da cevabını versin. Arkadaşlar sekiz. Kanka çok güzel şu anda, çok güzel. Evet. Puma da cevapladı. Şimdi Bedirhan cevapladı. Tek cevaplamadı. Arkadaşlar bu sırada kazanana Joker şöyle göstereyim. Kendim yaptığım çizimi vereceğim kazanana. Bakalım kim kazanacak. Daha bir sürü araç var. Evet. Tek altı. Tek yedi de cevapladı. Tek cevapladı. Puma cevapladı. Bedirhan cevapladı. Hyper. Hyper cevapladı mı? Evet, cevaplamış. A P'den tamam. O zaman bir tek player yetmiş kaldı. Tamam. Player yetmiş de cevaplasın. Mete'nin puanı bitmiş olacak. yedi dedi. Mete'ye de bir tane şöyle yedi ekleyelim. Tamam, Mete'ninkisi okey. Şimdik arkadaşlar tabii ki de en son hesaplama yapacağım. Şimdik gelelim bu Joker kimin? Joker kimin? Kimin? <laughs> Tamam. Tamam. Şimdi kim? Mete ilk başta cevaplasın. Yani ne diyeyim, yapacak bir şeyim yok. Şimdi dört. Şöyle ekleyelim. Tamam. A P sen de. Sırayla gideceğim bu sırada arkadaşlar. Sırayla gideceğim. A P'de üç dedi. Herkes yaparmış. Bir şey demiyorum. üçü de ekliyorum. Hyper. Bence Bedirhan bu puanı hak etmiyordu. Tabi aşağı siz de yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizce kim kazandı? Buçuklu verme var mı? Yok maalesef. Yok, buçuklu verme yok. Bence Bedirhan biraz haksızlığa uğradı. Çünkü geri çocuk emek vermiş.
Bence çok haksızlığa olur, uğradı. Ben de en son puanımı katacağım içine. Bence güzel olmuş. Yani benim düşüncem. Siz de aşağı yoruma yazarsanız sevinirim. Bence güzel olmuş. Bence Bedirhan <laughs> çok pis haksızlığa uğruyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Puma tek ve tek. Telefon kasabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Tek herhalde görmedi. Ee, Ferrari jant olmamış. Evet, Ferrari jant olduğu için. Evet, Ferrari jant evet birazcık e, bu arabaya olmamış. Kanka benden başka kimse konuşmasın. Hani yazmasın. Yani e, mesela Bedirhan'da Bedirhan'dan başka kimse konuşmasın. Sadece söylediğim isimler konuşsun. Ee, arkadaşlar e, benden de Bedir, Bedirhan'a ben altı vereceğim. Çocuğa haksızlık olmasın. Kanka benden başka kimse yazmasın. Böyle Bedirhan'da altı. Evet. Tamam şimdi bu Hyper kimin? Onda kimin? Bir pinsin ara- arabasına. Kimse neden cevap vermiyor? Tamam. Tamam şimdi Mete kanka cevapla. Ee, yedi Puma hemen şöyle yazalım. Puma yedi puan Mete'den geldi. Afe'den de. Bence güzel araçlar arkadaşlar yani. Tabi ucunda da e, çizimli Joker var. Orası ayrı.
Bir dakika. Tamam. sekiz geldi. Ape'den şimdik. Ee, Hyper sen de. Valla dokuz dakika oldu, daha ikinci arabadayız. <laughs> Bayağı uzun olacak arkadaşlar bu video. Doya doya izleyin. altı demiş Hyper. Hemen şöyle yazalım. Ee, Bedirhan'a hemen. Bedirhan hemen cevabını yazarsa. İki hiçbir şey yapmamış, almış kurumu koymuş. Bedirhan biraz sinirli. <laughs> Sinirli. Çünkü çocuk cidden haksızlığa uğradı. Puma e, zaten şey. Yok yok kanka atlamıyorum. Puma zaten tamam. Bedirhan söyledi. Hyper, Ape, Mete sen söyledin. E, tekte sıra. Kanka atlamıyorum, merak etme. Tekte sıra. Puma zaten arabanın sahibi. Bedirhan ağzını. Ya tamam. Tekten sekiz geldi. Şimdi player'de yetmiş kaldı. Player yetmiş hemen cevabını verirse iki abi çok iyi olmuş. sekiz pardon iki dedim. sekiz de hemen yazalım. Puma'nın ikisi de bitti. Tamam. Ee, kimin bu? Hyper. Tamam. Diğere soralım. Daha üç araç var. <laughs> Herhalde büyük ihtimal Hyper'ın. Ekleyeceğim. Önde motor çizimi var. Evet. Şöyle biraz yüksekten bakınca motor çizimi evet var cidden. Mete sen de. Mete kanka sen de. Şu an Mete var zaten arkadaşlar. Şöyle Mete yapayım. beş. Motor çiziminde inşallah eklemişsindir. E, kimdeydik? Hyper. Ben bir sayfa atlayacağım. Hyper. Evet. Mete'den beş geldi. Hyper. Tamam. Evet motor <laughs> bence de biraz belli olmamış ama güzel olmuş. Hatta yok bir dakika, sahibi kimdi bunun? Hyper evet.
Hyper'ı bakayım, Hyper neredeymiş? A P'den sonra. Tamam, Bedirhan'a geçeceğiz bundan sonra. Arkadaşlar bu sırada D C gelip böyle videolara katılabilirsiniz. Abi dokuz nice bir numaralı. A P'den dokuz geldi. En yüksek puan şimdi dokuz galiba. Ee, Bedirhan'a geçiyoruz. Bence şey, e, bu geçiş kısımları var, rengarenk yaptığı için oradan bir puan kaptı bence. Helal olsun ama güzel yapmış çocuk. Ama ön kısmı birazcık daha belli olsaydı bu yapmış on demiş. Bedirhan haksızlığa uğramasına rağmen, rağmen on puan verdi çocuk. Bu gidişle Hyper kazanacak gibi duruyor. Bedirhan yaptık. Puma. Tamam. Hyper'dan sonra Puma. Yok, Hyper'dan dediğimden. Şeyden sonra, Bedirhan'dan sonra Puma. Bence çok güzel olmuş yani araba. Ben de abi ben çok beğendim. dokuz. Ee, hemen şöyle dokuzu da ekleyelim. <laughs> Hyper bu sırada kaptığı gibi duruyor. Ee, şimdi Puma'ya da yaptık tek. Valla e, Hyper en şanslı çocuk. Ama şöyle göstereyim yani cidden arabası mükemmel yani. Arkaya bir tofaş falan yapsa cidden güzel olur. Tek hocam ben altı veriyorum. altı demiş. Hemen yazalım şuraya altı. Şimdi player yetmiş kaldı değil mi bir tek? Ve şu an tam bu arabaya geçtik. iki araba kaldı. Ama ben sekiz veriyorum demiş. Hemen sekizde ekleyelim. Hyper büyük ihtimal eğer bunlarda böyle yüksek puan gelmezse kazandı. E, benden de sana Hyper dokuz. Ben de ben de ona dokuz vereyim. Tamam. Şimdi A P'ye geldik. Mete sende kanka. Ay, şey A P'de yer açıldı.
Kaç vermiş? beş vermiş. Hemen yazalım. Arkadaşlar bu sefer sesim uzaktan gelebilir arada. Çünkü kağıda yazacağım. Unutmayayım diye. Şimdi Mete'den sonra A P, A P geçti. Hyper. Bu sırada büyük, büyük ihtimal Hyper aldı derken Hyper da beş verdi. Kanka anladım da o arabana bunlar gibi yanaştırmadığın için puan düştü. Ya sekiz de yaparız o sorun olmaz. Şaka şaka. Tamam sekiz sekiz beklerim ben buraya şimdi. Bekle. Bütün her şey bitsin, sekiz eklerim buraya. Bediran nerede bu sırada ya? Çocuk yazıyor mu acaba? Ha, yazıyor herhalde. Bu sırada arabasını da gösterelim. Ya bence emeğine değmiş yani. Ne demiş? Abi ben emeğe saygı nokta ile kullanıyorum. Modifiye iki demiş. Bence o kadar ikilik bir şey yok yani, emek var sonuçta. Tamam, ikiyi de ekledik. Şimdi bir dakika. Kimdeydi? Kim yazdı? Bedirhan yazdı değil mi? Puma, Puma büyük ihtimal arabanın yok. Ee, hemen yazalım. Puma da yazsın. Hatta şöyle oturayım, direkt yazması kolay olur. O bir ama e, bir biraz yok, birlik şey yok. Heh, bir ne oğlum? Bir çok düşük. Yani bu emeğe saygı ne bileyim yani. Tamam, üç yapacak bir şey yok yani, adam iki puan yükseltti. Şimdi Puma yazdı. Tek tek arabanın sahibi değil. At, tamam. Kanka ama haksızlık olur o zaman yani. Çocuk emek vermiş yani, baksana. Biraz kötü olmuş evet ama emek vermiş. Bakayım. Derken beş vermiş tek. Tamam, beşi de ekleyelim. Şimdilik Player yetmiş kaldı. Player yetmiş ismini değiştirir herhalde. D C geldi. D C'de zaten.
Aşağı atlamış olabilirim, kusura bakmayın. Abi yedi demiş. yedi bence güzel puan. Benden de benden de altı gelsin. Benden A P Y altı. Olsun kanka, bırak bırak. İstediği herkes versin. Şimdi tek yediye geldik. Kanka sen de Mete. Kanka bu arabadayız bu sırada. Sen gördün değil mi arabayı? <laughs> Ona emin olalım da. Ya tamam, görmüş görmüş. Ee, şimdi bir dakika, tek değil mi bu? Evet, hemen şuraya. Tek iki ekleyelim. Tamam. Ee, şimdi Mete'den sonra A P var. Arkadaşlar tam yirmi dakikalık video oldu ve son araç kaldı. Ya video durdurup hesaplama yapacağım. Ondan sonra kazananı belli edeceğim. A P'den dört geldi. Hemen şöyle dört yazalım. E, Hyper. Arkadaşlar bu sırada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kanalımız gittikçe büyüyor. yüz elli aboneye yaklaştık. Hyper cevap versin, direkt yazalım. Hadi Hyper yazmış şu an. Yok. Özür dileyerek soruyorum. Affet beni iki demiş. Hyper'dan sonra kim var? Bedirhan. Ama sadece Chrome getirmiş yani. Player yetmiş de ne bileyim. Kaybetme olasılığı birazcık daha yüksek. Sadece Chrome çünkü modefiye yapmamış. Ben modefiye yapın dedim arkadaşlar. Cidden güzel modifiyeler yapmışlar yani. Önemli değil. Acele getirdim diyor. Heh, bir dakika yazdı. Tamamları daha iyi yerleşti. O zaman bir. Tamam, e, şeyde bir yazdı. Ha, üç saat evet, biraz fazla vakit verdim. Şimdi bir dakika. Kim yazdı? Bedirhan yazdı. Bedirhan'dan sonra Puma var.
Normalde modifiyesiz araba getirmek yasak demedim çünkü kurallarda öyle bir şey demediğim için bir şey diyemem. Deseydim büyük ihtimalle diskalifiye. iki demiş. Kalemi nereye koydum ben? Burada. ikiyi de ekleyelim. Uç kırıldı yanlışlıkla. Tamam. Ee, çizimde bir tane vardı, onu unuttum demiş. Olsun. Player yetmiş sende. Player yetmiş büyük ihtimal kaybetti. Biraz fazla da vakit verdim çünkü erkenden. Player yetmiş dört verdi. Ve tek ile evet. Ben de e, teke kırılmasın çocuk beş verdim. beş. E, oyunda geliyorum demiş. Bedirhan Sa'dan büyük ihtimal puanladığımız için e, puan evet. Şimdi yetmiş bir. Tamam. Şimdi Mete sen de kanka. Şu an Mete duyuyor ama ne olur olmaz yazıyorum ben. Mete'den şeye bir dakika hemen ekliyorum. Bir player yetmiş üç mü lan? Doğru mu? üç. Evet üç üç. Modifiye olsa. Evet üç hemen ekleyelim. Tamam şimdi Mete'den sonra A P. Mete'den sonra A P. Hemen cevaplayalım. Evet modifiye olursa cidden güzel olacak. Yani şu camları falan siyah falan beş veriyorum bro demiş. A P beş verdi. Tamam. Hyper sende. Şu an arkadaşlar nedense gelemediler. Sesli olsalar direkt yazmaya gerek duymayacaktım ama olsun. Tam yirmi dört dakika olmuş video ve son arabamız. Hemen Hyper cevaplasın. Hyper cevaplayacak, Puma cevaplayacak. dört modifiye etse yedi demiş. Hemen şöyle dördü ekleyelim. Ee, bir dakika Hyper'daydık. A, ya yapmayın. Bir dakika Hyper. Bu kim? Ha, Puma'ymış.
Vallahi bir puan düşerim. Hemen üçünü ekleyelim. Player yetmişin. Tamam. Pumadan sonra tek. Tofaş'ı ne yaptı lan? Yayını açtırmış. Tek de dört verdi ama şey kaldı. Abdullah da Abdullah nasıl yapacağız? Bir dakika. Şey Mete, Abdullah sorsana kanka. Ee, kaç puan verecek sana zahmet. Şu an çıkamıyorum ben kayıtta olduğum için. Bir D C girip Abdullah'a sorsana bir. Kaç verecekmiş? Derken ha, Abdullah diyorum. Tamam tamam geldi, geldi. Mete geldi Mete. Nereye gittin? Yazma yazma tamam. Ben Abdullah demişim, yanlış söylemişim ya. Bedirhan'mış. Hemen söylesin. Ondan sonra açıklamaya geçelim. Bakalım kim kazanacak. Büyük ihtimal Hyper kazanacak ama hepsini bir açıklayıp. Tam yirmi altı dakika oldu arkadaşlar. Doya doya izleyin artık. Bedirhan cevap versin direkt. Verelim puanlamayı. bir demiş. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, benden de player yetmişe beş verdim. Benden de player yetmişe beş. Tamam, bir dakika. Hemen e, hemen hesaplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Şu an birinci olarak direkt size söyleyeyim. Hyper tam elli altı oyla kazandı. Hyper birinci elli altı puan değil mi?
Hyper birinci elli altı puanla. İkinci kim dersiniz arkadaşlar? Mete kırk dokuz puanla. Üçüncü Puma. Dördüncü Ake. Beşinci Bedirhan. Altıncı Tek. Yedi. Yok bir dakika. Play yetmiş. En sonuncu da Tek. En sonuncu. Şimdi direkt arabamızı satalım. Hyper'a şöyle. Buyur kardeşim, sözümüze duralım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Al Hyper. Kanka dalga geçmeyin ne olur. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk serimizde görüşürüz. Bye. Bye. Devam için like atın.